Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye'ye muhteşem haber geldi. İnceleme tamamlandı, su kuyusundan petrol çıktı. Şehir sevince boğuldu. Manisa'nın Salihli ilçesine bağlı Yağbasan mahallesinde çiftçi Mustafa Yüksel'in zeytin tarlasındaki sondaj kuyusundan çıkan siyah ve yanıcı maddede çok kaliteli petrol olarak tespit edildi. Salihli ilçesine bağlı Yağbasan mahallesinde bir çiftçiye ait zeytin bahçesindeki su kuyusundan akan yanıcı ve petrole benzer siyah sıvıyla ilgili Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı yetkililerinin analiz sonuçları açıklandı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı analiz sonuçlarına göre çıkan sıvının %94'ü su, %6'sı ise petrol olduğu öğrenildi. Çıkan sonuçlara göre Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın bölgede sondaj çalışması yapacağı öğrenildi. Salihli'ye bağlı Yağbasan mahallesinde çiftçilik yapan Mustafa Yüksel'in tarlasındaki su kuyusundan akan siyah ve yanıcı sıvıdan Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı yetkilileri 2 gün önce numune almıştı. Analiz sonuçları ile ilgili müjdeli haberi ise AK Parti Manisa Milletvekili İsmail Bilen verdi. Bu sahamız Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından sondaj ve arama çalışması için ruhsatlandırılmış bir bölgeydi diyen Bilen, alınan numune sonuçlarına göre sondajdan gelen siyah sıvının %94'ü su, %6'sı ise çok kaliteli petrol olarak tespit edildi. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı yetkilileri kısa sürede sahaya gelerek bölgede rezerv tespit çalışması için kuyu açma çalışması başlattı. İnşallah büyük bir oranda rezerve ulaşırız ifadeleri kullanıldı.